Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir rekor egale etme videosu ile birlikteyim arkadaşlar. Videomuza sizlerden çok fazla like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza da abone olunuz. Şu an baktığınız etapta 5811 kupadayım ve profilimdeki kupamı göstereyim. Tüm zamanların en iyisi 5913 kupa arkadaşlar. İyice hedefime yaklaşmış pozisyondayım ve bu beni çok mutlu ediyor. Bu rekoru egale edeceğiz ve sanırım bu ay sonunda, yani Mayıs sezonu bitişinde de yeni bir rekor videosu daha gelecek. Çünkü baktığınızda benim en iyi Nisan 2023 sezonu kupam 5732. Nisan Efsane Lig turnuvasında da aynı şekilde Nisan 2023 kupası gözüküyor arkadaşlar, 5732. Ben şu an 5811 kupadayım. Bu videodaki amacımız tüm zamanların en iyisi rekorunu kırmak. Ama galiba Mayıs sezonunda da 5732 kupanın üzerinde olacağım tahminimce. Neden diye sorarsanız hemen savaş günlüğümüze gelelim. Şu an 4 saldırı attım. 3 tane de saldırı yedim arkadaşlar. Artı 51 kupadayım. Yani bir saldırı daha yediğimde en kötü ne olabilir? 3 yıldız yeriz. 40 kupa daha düşer arkadaşlar. 40 kupa düşünce zaten 5771 kupada oluyorum. O yüzden yani şu an için iyi gidiyoruz ama tabii elden bırakmamak lazım arkadaşlar. Yani önemli bir derecedeyiz. Şu an derece olarak kaçıncıyım onu da bilmiyorum. En iyi oyuncular Türkiye sıralamasında bakıyorum şu an için. 5811. 134.'üyüm arkadaşlar. 4 saldırı hakkım var ve 4 saldırı hakkım sonunda bakalım kaçıncı sıraya yükseleceğiz. O da önemli bir detay olacak. Bu video galiba rekorlar videosu olacak. Çünkü sezon sonuna yaklaşmışken ilk defa bu kadar yüksek kupadayım gerçekten. Çok azimle saldırdım. Çok dikkat etmeye çalıştım. Klanımız da iyi durumda arkadaşlar. 6. sıradayız ve 6. sırada olmamızın dışında şöyle bir durum var. Şu an için klanda 2 kişilik eksikliğimiz var. Yani gördüğünüz gibi 3 tane bağış hesabı var. Biz normalde 2 tane bağış hesabı ya da bir hesapla oynuyoruz. Yani genellikle şu an 1'e düşürdük. Bir tane bağış hesabı oluyor. Yani şu 2 tane oyuncu bağış hesabı çıkıp yeni oyuncu geldiğinde yüksek kupa ilk 3'te oluyoruz. Bu arada 2 tane de oyuncu alımı yapacağız ama yüksek kupalı sağlam gelince çıkmayacak kişi arıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu an klanımızın birincisi de Hüseyin 6057 kupayla, Zahit de 5929 kupayla karşımıza çıkıyor. Sonra Cem, ben, Erhan abi şuursuz olarak devam ediyor. Daha savaşlarımız var. Emrullah da 5762 ama onun galiba 8 saldırısı duruyor daha. Savaş yapmadı hiç. O da yükselecektir. Evet arkadaşlar, süper barbar saldırısı yapıyorum. Bilmiyorum, orduyu çok sevdim. Bu kupaya bu orduyla çıktım. Diyeceksiniz ki ulan süper barbar, biz ganimet kasıyoruz. Genellikle hani efsane liginde nasıl oluyor diyenler var. Yorumlarda da görüyorum. Arkadaşlar aslında kolay bir ordu değil. Yani zor bir ordu. Bence ama ben keyif alıyorum. En azından orduya yol açabiliyorum, edebiliyorum. Ve 3 yıldız olmasa bile 2 yıldızda kaldığım sürece iyi oluyor. Hani tek yıldızda kalmamak zaten önemli olan. Buna dikkat etmek lazım.
Evet, düzen bu şekilde düzen geliyor. Şimdi troll bir düzen gibi duruyor ama korkutuyor bir yandan da. Çünkü bu kupada artık şakası yok. Şimdi arkadaşlar nasıl bir yol izlesek? Yani normalde belediyenin dibinde indiresim var. Ama dış taraftan indirsek sektirir mi ya? İç kısma sektirmesi lazım. Ya da belediyenin tam ortasına indireceğim abi. Öyle bir şey yapacağım ya. Bir çılgınlık yapalım hadi. Belediyenin kafasına sokacağım. Zeppelin koruyucu olarak gönderdim. Bunu da düşünmemin amacı zaten belediyenin orası görünmez oluyor ya. Dış tarafı temizleriz her halükarda diye düşünüyorum. Şurada indirdim. Evet, belediye zaten görünmez yaptı. Şöyle bir görünmezlik attım. Öfke attım. Bir görünmezlik daha attım. Çünkü orada duvar kırıcılar ölmedi arkadaşlar. Şimdi gönderdim. Evet, bir görünmezlik daha gönderiyorum. Kaya saçar vesaire temizlik yaptık. Belediye patlamasından ölmezsek güzel olur. İyi, sol taraftakiler hayatta kaldı. Oradan bir kaya saçar daha alırsak en azından kaya saçarlara bay bay demiş olduk. Yani fena değil. Ben o kadar kötü temizlik yapmadığımızı düşünüyorum. Bakalım 3 olacak mı? Şimdi koruyucu özelliğimiz yok sonuçta. Titan, Barbar Kral, Kraliçe, Buz Golem diyelim. Şuraları hemen süper barbarlarla temizleyelim ki kartal topuna ulaşabilelim. Canlar şuradan da bir kraliyet desteği atsam mı ya? Şuradan da kraliyeti attım, o da iç kısma doğru yönelsin istiyorum. Tamam. Evet, güzel birleştik orada. Görünmezlik kulesine gidip kraliyet üste kayarsan satarsın. Bizi büyük satarsın. Bu arada şuradan süper barbar desteklerimizi verelim. Güzel. Fena değiliz. Bir tek barbar kral mı öldü? Kraliyet, çok güzel, çok güzel. İlk sayına devam abi. Şuradan bir süper duvar kırıcı atalım. Şu kraliyeti hayatta tutmaya çalışıyorum açıkçası. Kraliyet bizim için değerli. Şuradan biraz daha süper barbar desteği attım. Bekliyorum abicim. Kraliyetin özellik kullanıldı. Hemen arkadan bir kelle avcısı desteği attım. Kraliyet ölmeden oradan çıkalım. Kraliyet ölmeden ama ölecek ya. Tamam. Devam abi, devam. Yani yüzdemizi en azından yüksek bir noktaya çıkartabilirsek güzel olur. Şuradan biraz süper barbar desteği verdim. Şimdi kraliçe o bölümde. Az daha bekliyorum. Balonlarımızı gönderelim. Kraliçe özelliği var. Vallahi ne olacak çok merakla bekliyorum ya. Şu çoklu cehenneme de çok sokmak istemiyorum süper barbarları. Anında eriyorlar. Evet. Haydi çocuklar, süre konusunda problemliyiz. Şu süper barbarları atmak istemiyorum. Orayı aldık. Monolit bölümüne geleceğiz. Bir tane kelle avcısı atsak mı? Şu barbar kralı kraliçe özelliğiyle alacağız gibi. Bakayım duruma göre. Monolit görmedi. Bir destek attık. Kraliçe özelliğini bastık. Şimdi üstten de göndermemiz gerekiyor. Şöyle attım abicim. Hadi lan, hadi lan, biraz daha zorlayın. Monolit'i al kraliçe, al kraliçe.
Aldın mı? Alıyorsun. Aldın lan, süpersin. Hava savunması. Hadi. Hadi süper barbarlar. Haydi çocuklar. 99 olacak gibi duruyor. Olmasın. Süper barbarlar vurun. Yes be. Yes be. 3 yıldız. Muhteşem oldu birader. Süper başladık inşallah. Güzel devam eder. İkinci savaşımıza geçelim. Evet, belediye binası dış tarafta bir düzen geliyor karşımıza. Şimdi ne yapsak ne etsek canlar. Yani şu kartal topunun orası çok problem ya. Yani orayı bir yandan temizlemek istiyorum. Bir yandan da belediyeyi alamama korkum var. Bir önceki savaşta almış olduğum 3 yıldızın gazıyla birazcık bir deneme yapacağım. Şöyle bir okçu gönderelim. Şimdi şuradan şöyle attım. Koruyucu özelliksiz yollamayı deneyeceğim arkadaşlar. Haydi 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 haydi. Çok güzel. Şurada patlattık. Hemen bir görünmezlik attım abi. Şu duvarlar falan kırıldı. Görünmezlik ve bir öfke daha. Pardon, bir görünmezlik daha. Klonlar atıldı. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan şu çoklu cehennemleri, bütün savunmaları indirin abi. Şu kahramanlara kadar indirin ya. Çok önemli. Bu savaştan da 3 yıldız almak istiyorum. Bir görünmezlik daha attım. Kaya saçarlar. Abi tazı ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Saçma sapan bir tazı hamlesine denk geldik. Süper okçular şu an onunla uğraşıyor. Gelin abicim gelin. Şurada bir keselim size. Gelin. Okey. Barbar kral, kraliçe, koruyucu. Şöyle bir buz golem. Şimdi agalar bekliyorum birazcık. Şu yan taraf temizlendi. Kaya saçara doğru orduyu iteleyeceğim. Şöyle süper barbarlarla dış tarafı bir temizledim ufaktan. Bir kelle avcısı o bölümden kaya saçardan hızlıca çıkalım. Şöyle bir süper duvar kırıcı attım. Şimdi bir süper duvar kırıcı daha atıyorum. Şu monoliti bir donduruyorum. Kraliyeti de o bölümden attım. Şu dış tarafa da birazcık süper barbar desteği attım. Şu monolitin olduğu kısma ulaşmaya çalışıyorum açıkçası. Arkadan süper duvar kırıcılar. Abi koruyucu özelliğini bastım. Kraliyetin canı gidiyordu çünkü. En azından kraliyette kraliçe orayı alsın. Kafa rahat etsin. Kraliyeti aslında keşke oradan atmasaymışım ya. Birazcık benim hatam oldu arkadaşlar. Problem değil. O bölümü aldık. Şimdi şuraya birazcık süper barbar desteği atıyorum. Şu çoklu cehennem kulesi bizim süper barbarları mahvediyordu. Kraliçe özelliğiyle orayı da almış oldum. Dış taraftan süper barbarları atmaya devam ediyorum. Yüzdemizi yükseltelim. Şurayı da attıralım. 3 tane süper barbar kaldı. Bu arada iyi gidiyoruz abi. Bir tane kelle avcımız var. Şu bölüme mi atsam lan? Şu X'e yine attım. Kaya saçara bir destek. Şu barbarlar kraliyeti alır mı lan? Kelle vuruyor. Kelle kraliyeti alamadık. Alamadık, alamadık, alamadık. Barbar kral da alamadı ya. Barbar kral.
X yayına bir tane daha süper barbar attım. Belki alırsın diye. Oğlum 3 yıldız alıyorduk ya. Benim hatam abi. Kesinlikle benim hatam. Kraliyet şampiyonunu belediyeye yollamamam gerekiyordu. Sağdan boşluktan atmam gerekiyordu. O zaman 3 yıldız alırdık bence. Yine kötü değil. 30 kupa aldık. Son iki savaşımıza geçelim. Arkadaşlar rekor denememizde önümüze bir engel çıktı. Bir adet saldırı yedik ama çok da bir engel olmamış. Mutluyum. Çünkü tek yıldızda kalmış arkadaşlar. Biz üçlük patlattık. Üstüne bir 30 kupa aldık. Bizden 10 kupa düştü. Gördüğünüz gibi Brooklyn saldırmış. %52 almış arkadaşlar. Şu an iki tane daha saldırı yediğimi düşünürsek 5871'deyim. Muhtemelen 5800'lerin üstünde kapatırız. Son savaşlarımızda tabii ki önemli. İki savaşımız kaldı. Buyurunuz savaşımıza geçelim arkadaşlar. Hazırız ve saldır diyelim. Yani bakalım neler olacak. Aha, daha deminki benzer düzen geldi. Şimdi ben bu düzene saldırı yapmıştım, bu tarz bir düzene. Koruyucu özelliği olmadan gönderdiğimde galiba şu iki ara boşluğun oralarda indi. Birazcık problem yaşadım. Belediye binasının oradan mı giriş sağlasam onu düşünüyorum. Açıkçası oradan giriş yapılabilir ya. Yapılabilir abi. Yani monoliti alamam ama ya büyük ihtimal 3 yıldız alamayız belediyenin oradan girince gibime geldi ama yine de bu taraftan gireceğim. Diğer tarafı riske edemem. Şimdi şurada erken basacağım ki ön tanklama askerlerim çıksın, boşluğu bir halletsinler. Şimdi şu bölümdeyiz. Hemen klonlar, öfke ve bir görünmezlik daha attım. Evet, bu bölümden belediye binası, X yayı ve çoklu cehennem almak istiyorum. Bir de barbar kralı alalım abi. O da bizi rahatlatır. Çok güzel. Yani en azından burada X yayı çoklu cehennem kulesini gördüm ya. O yüzden bu taraftan saldırmak bana çok da şey gelmedi. Yine güzel değer aldık. Bir tek monolit beni korkutuyor. Bir de şuradaki öfke kuleleri beni çok korkutuyor. Yani koruyucu özelliğini birazcık o tarafta kullanabilmem gerekiyor. Başarabilirsek etkili oluruz. Barbar Kral, Titan, Kraliçe, Buz Golem attık ve koruyucuyu bıraktık. Şimdi şuradan bir giriş yapalım arkadaşlar. Hemen şu dış tarafı da süper barbarlarımızla etkisiz hale getirmeye çalışalım. Şuradan bir dondurma gönderiyorum. Birazcık süper barbar desteğini gönderdikten sonra bir duvar kırıcı takviyesinde bulundum. Kraliyet şampiyonumu bekletiyorum. Merkezde buz golemler çıktı. Acele etmemeye çalışıyorum. Hatta kraliyetimi şu monolite mi atsam onu bile düşünüyorum ya. Şimdi bir süper duvar kırıcı daha attım. Koruyucu özelliğini az biraz daha bekletiyorum. Etkili olsun istedim. Şuradan kraliyeti saldım. Barbar kral özelliği ve biraz daha süper barbar attıktan sonra koruyucu özelliğini bastım. Şimdi ordu ilerliyor. Duvara takıldık eyvallah ama çoklu cehennemin olduğu bölümdeyiz. Şuradan biraz süper barbar desteklerini gönderelim. Dış tarafa gönderiyorum şu bölüme. Bir balon takviyesi, şu çoklu cehennemler bizi mahvediyor arkadaşlar. 4 tane kelle avcımız var. Çoklu cehennem indiği vakitte 4 tane kelle avcısını attım. Ah, erken atmışız.
Erken atmışız. Kraliçe özelliğini bastım abicim. Artık geri kalan da şuradan yüzde yükseltmek için olacak. Şu duvarda çok takılı kaldık, fark ettiniz mi? O duvarı bir türlü aşamadım. O duvarı bir aşabilsem ki duvar aşmak için, sırf duvar aşabilmek için Barbar Kral'a koca öküz bağladım ve 4 tane de süper duvar kırıcım var. Aslında hani kolay aşmak istiyorum. Aşamayınca buz golemler de orada etkili oldu. 3 yıldız alamadık. Bir de dışta çoklu cehennemler var. Çoklu cehennemler öfkeli barbar bizim süper barbarları mahvediyor. Sağlık olsun, yine güzel yüzde. %86 kötü değildir. Son savaşımızı yapalım. Hemen derecemize bakalım. Kupamıza bakalım. Rekorumuzu kıracağız bence. Evet, belediye binası merkezde bir düzen geliyor arkadaşlar. Zehir kuleleriyle donatılmış. Yan tarafta bomba kuleleri var. Problemli bir düzene benziyor açıkçası. Nasıl yapacağız? Vallahi sıkıntı. Şimdi arkadaşlar şu alttan bir giriş yapayım dedim ya da üstten yapalım, fark etmez. Zehir kulesinin üstüne indireceğiz mecbur. Koruyucu özelliği göndereceğim. Şöyle atalım. Şu bölümden gönderelim. Şimdi şöyle bir koruyucu özelliği bastım. Zehir kulesi sıkmasını bekliyorum. Sıktı ve indirdim. Hemen bir görünmezlik attım arkadaşlar. Bu noktadan duvar kırıcılar da gittikten sonra kullanıma atıp öfkemi atıp bir görünmezlik de attım. Bir bomba kulesi daha geldi. Sıkıntı yok gibi şu an için, bakalım süper okçularımızdan var. Ama belediye binasını alabilecek mi? Bir tane kalmış lan. Oo, problem. Gerçekten problem. Hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Bütün büyüler, her şey boşa gitmiş oldu. Bir tane kaya saçar almış olduk. Şimdi ne yapacağız abi? Şuradan iki yıldızı kurtarmam gerekiyor. En azından titanlarımı attım. Buz Golem, Barbar Kral ve Buz Golem. Şimdi orayı bir temizleyeceğiz. Biz de kahramanlarımızı belediyeye yönlendirebilmek için hemen bir dış taraf temizliği yapıp bir süper duvar kırıcı atıyoruz. Ve buradan biraz daha süper barbar atıp bir süper duvar kırıcı daha atıyorum. Kraliyet şampiyonumu göndermek üzere bekliyorum. Şuradan biraz destek attım ve bir dondurma attım. Arkaya bir tane daha destek gönderdim. Kraliyet şampiyonu da ne olur ne olmaz bekletiyorum abicim. Şimdi şuraları birazcık temizledik. Şuradan bir süper duvar kırıcı takviyesi verelim. Barbar Kral özelliği bastım. Birazcık daha destek atıyorum. Yani kraliçemiz inşallah alabilir belediye binasını, alamayacak gibi duruyor. Zehir kulesini aldık. İç kısma girmedi. Mokoko olduk. <laughs> Şimdi %50'yi bir kurtaralım. Şuradan da bir destek verelim abi. Belediyeye o kraliyeti atsak kurtarır mı? Sorun bu. Of of, olaya bakar mısın ya?
Biz belediyeyi buradan alamayız arkadaşlar. Yine de deneyeceğim. Şöyle attım. Belediye gidiyor. Şu kraliçeyi aşağıya çekmem gerekiyor. Bir büyücü attım. Hani belediye birazcık hasar vermiş olsak ya da kraliyetin arkasında bir anka kuşu olmuş olsa alacağız. Ama savunmalar çok fena sıkıyor. Kraliyetin gücü yetmeyecek. Of. Of abi, yapmış olduğumuz 3 tane güzel saldırının üstüne şu savaş hiç oldu mu ya? Şu savaş hiç oldu mu? Yani abicim ya. Yani rekor da kıramadık işin saçmalığı. 5909'da kaldım ya. Abi olaya bak ya. Gerçekten 5913'tü, 5909'da kaldık. Sıkıntı yok yani. <coughs> Bir sonraki gün kıracağım yani. O sorun değil de net kırdığımız bir videoda tek yıldızda kaldım son savaşta. Bak adamla dalga geçtik, dalga geçtik. En sonunda bak %52'de kaldı. 10 kupa dedik, vırrık dedik, cırrık dedik, biz kaldık ya. Arkadaşlar beni bitiren ne oldu biliyor musunuz? Bak. Süper okçulardan hiçbir şey temizleyemedik. Yani onu geçtim. Yani aslında indirdiğim noktada şey bir bölüm. Hani tuzakları çıkartmaya yönelik bir bölüm. Bakın zehir sıkıntı değil. Sadece zehir. Hani goblinler de zehiri çıkarttı. Sonradan bir tane dev bomba çıkıyor bak. Burada çıktı. Bir görünmezlik attım. Hani goblinler koşsun da bir şey yapsın diye. Bak burada bekliyorum hala. Klonları attım. Süper okçular klonlandı. Görünmezlik attım. Bak şuradaki dev bomba çıktı. Orada süper okçuların canına bak. Zehir de var bir yandan, eritiyor. İşte bu problem. Ya alttan girsem bu sefer iki tane bomba kulesi var. Orası sıkıntı. Buradan girsem burası da aynı mantık. Karşıdan kafa atsam direkt iki tane zehir kulesinin karşısına gidiyorum. Yani o yüzden orayı tercih etmiştim. Aslında da güzeldi. Biraz daha soldan atsaymışız demek ki. Dev bombaların hepsi çıksaymış daha rahat edermişiz ama olmayınca olmuyor. Abi dedim ki yani son savaşa gelene kadar of dedim ya, çok güzel video oldu dedim. Yani yine güzel video oldu da şu her şeyi bitirdi. En iyi oyuncularda da şu an arkadaşlar almış olduğum kupayla birlikte 37. sıradayım. 5899 kupadaydık bak. 5899 kupadayken 42. sıradaydım. 10 kupa alınca 5 sıra yükseldim. Bir 30 kupa falan almış olsaydım Türkiye'de işte 20-21'lere gelmiştim abi. Yapacak bir şey yok da yani çok can sıkıcı oldu ya. Neyse bekleyin. Daha sezonun bitmesine var arkadaşlar. 4 gün 18 saat. Elbet rekoru kıracağım. Bir daha kıracağım. Özellikle hedefim 6000'ler. Sabahtan direkt savaşlara başlayabilsem, kimse bana saldırmadan direkt 8 savaş yapsam 6000 kupa olacağım. Profilde o gözükecek. Ama sabah da çocuk var yanımda. Çocuğa ilgilenmem gerekiyor, çocuğumla yani. O yüzden sabah kayda giremiyorum. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.